Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Birçoğunuzun da bildiği gibi yaklaşık bir aydır Starlink Mini'ye sahibim ve bunun 2 haftası da oldukça yoğun bir şekilde yurt dışında, tatilde, kamp alanında test etme şansım oldu. Ne kadar para ödedim, bağlantısından memnun muyum, problem yaşadım mı, kurulumu kolay mı gibi sorulara bu videoda yanıt bulmaya çalışacağız. Takip edenler hatırlayacaktır. Tatil öncesi yurt dışında kamp yapacağım alanda iyi bir internet bağlantısı olmadığı için bir Starlink mini paketi sipariş ettim. 299 euroya modemini ve uydu alıcısını, artık nasıl adlandırıyorsanız uyduyla direkt iletişim kuran donanımını satın aldım. Bundan yaklaşık 2 hafta sonra Starlink bir indirim yaparak 225 euroya indirdi bu fiyatı. Ben de kendilerine mail attım, iade talebinde bulundum. Böyle bir hakkım vardı çünkü. Onlar da bana 74 euroluk farkı hesabıma kredi olarak aktardılar. Yani 225 euroya bu donanımı satın almış oldum. Yurt dışında tatil bölgesinde kullanacağım için almam gereken paket roaming paketiydi. Bu paketin sınırsız versiyonu 89 euroluk bir fiyata sahipti. Evet, normalde her ay kullanacak olsaydım muhtemelen bu paketi almazdım ama sadece tatil süresince ve tatil bölgesinde kullanacağım için bir aylık 89 euro aslında oldukça ekonomik bir rakam. Bunun nedenini size biraz sonra göstereceğim, karşılaştırmalarla anlatacağım. Bu roaming paketinin bir güzelliği ise 100'ü aşkın ülkede kullanabiliyorsunuz. Yani yanınıza aldığınız İsveç, İtalya, ne bileyim Fransa, İspanya, nereye giderseniz gidin yanınıza alıp bulunduğunuz bölgede aktif edip kullanabiliyorsunuz. Bu özellikle yazın birkaç ay yolda olan karavancılar için oldukça güzel bir nokta. 89 euro dedim ama gözünüz korkmasın. Ev kullanıcılar için bu paket fiyatları 29 euroya 50 GB, 50 euroya ise sınırsız olarak sunuluyor. Ancak bu sadece bulunduğun adreste çalışan bir sistem. Ben farklı bir ülkeye gideceğim için elbette roaming paketi aldım. Bu da normalde 50 GB sınırlı paket alırsam 40 euro olacaktı. Ancak ben dediğim gibi sınırsız paketi tercih ettim ve 89 euro ödedim. Bunun neden avantajlı olduğunu da birazdan anlayacaksınız. Kurulumu uygulaması sayesinde çocuk oyuncağı gerçekten önü arkası açık bir alana yerleştirdikten sonra uygulaması üzerinden zaten doğru mu yanlış mı yönlendirildiğini görüyorsunuz. İnce ayarlarla anteni uygun pozisyona getirmek kolay. Ondan sonra zaten kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ben çoğunlukla yemek masasına bir Magic Arm ile monte ettim ve orada kaldı. Elbette ara sıra oradan alıp farklı bölgelere de gittim. O zaman da peakdo markasına ait harika bir çözüm kullandım arkadaşlar. Aldığım hız miktarını ve tükettiğim veri miktarını sizlere aktarmadan önce bu peakdo ile yaşadığım pozitif tecrübeyi sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü Starlink deneyimini, Starlink Mini deneyimini gerçekten başka bir boyuta taşıyor. Link Power 1 tam 99 Watt saat kapasiteli bir güç bankası ve Starlink Mini'ye özel olarak tasarlanmış. Şekli şemali zaten bunu açıkça gösteriyor. Mevcut ayağını çıkarıp bunu o yuvaya yerleştiriyorsunuz, kabloyu takıp işi bitiriyorsunuz. Yaklaşık 4 saat kesintisiz çalışma süresi sunuyor. Yani ister doğada olun, ister yolda, araba içinde ya da elektrik kesintisi yaşayabileceğiniz bir yerde. İnternete erişmekten asla mahrum kalmazsınız. Şu an keyfi kullanımlardan bahsetsek de özellikle afet bölgelerinde, afet durumlarında bu tarz aksesuarların bu teknolojileri aslında hayata bağlaması, dolayısıyla bizi de hayata bağlaması konusunda ne kadar önemli olduğunu fark ediyorsunuz.
USB-C ile çift yönlü güç iletimi sunuyor. Ne demek bu? 65 Watt'a kadar çıkış sunabilen USB-C portu sayesinde sadece Starlink'i değil, telefon, tablet ve dizüstü bilgisayarlarınızı da rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Ayrıca bu ürün Starlink'e bağlıyken şarja takıldığı anda hem şarj oluyor hem de Starlink'i çalıştırıyor. Yani bu da kesintisiz kullanım demek. Kullanımı kolay, akıllı bir arayüzü var. Üzerinde 1.47 inçlik LCD ekran ile şarj durumu, kalan süre ve port verileri gibi bilgileri tek tuşla görebiliyorsunuz. DC çıkışı ise tek ve uzun bir basışla kolayca kontrol edilebiliyor. LED ışıklar ne durumda olduğunuzu size net bir şekilde gösteriyor. Bunun yanında Bluetooth ve bir web uygulaması desteği de var. Link Power 1'i destekleyen tarayıcılarda web app ile Bluetooth üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu da ilginç. Yani illa yanına gidip butona basmanıza gerek yok. Destekleyen tarayıcılardan durumunu online olarak da görebiliyorsunuz. Tabii şayet çekim alanı içerisindeyseniz. Gelişmiş kullanıcılar için güç limitlerini bile ayarlamak mümkün. Ayrıca cihaza eşleşme PIN koduyla güvence altına alınmış. Suya karşı IPX4 koruması var. 645 gram ağırlığında, -20 ile artı 60 derece arasında çalışabilme yeteneğine sahip vida yuvaları ile kolayca montaj imkanı sunuyor. Özetle Link Power 1 Starlink için gerçekten eşsiz bir kullanım deneyimi sunuyor. Güvenilir, taşınabilir ve çok yönlü bir enerji çözümü. İlgilisi için linki aşağıya bırakacağım. Bundan benim bir kazancım yok. Affiliate link falan da değildir. Kullanıp test ettiğim ve beğendiğim için sizlere sadece bilgi vermek amaçlı bunları anlatıyorum. Evet, gelelim tükettiğim veriye ve alabildiğim hızlara. İlk bir hafta kamp bölgesinde yoğun olarak kullandım. İkinci hafta bir tatil evinde olduğumuz için ara sıra onların da kablosuz ağına bağlanmışım farkında olmadan. Yani ikinci hafta biraz daha az kullanmışım. Ve buna rağmen 10 günlük tüketimim 221 GB'a ulaşmış. Oldukça iyi bir veri tüketmişim gibi görünüyor. Tabii ben çok fazla video izledim, sosyal medyada gezindim ve bir akşam kadın futbol yarı final maçını izledim ve herkese de izlettim. Çünkü oradaki en sağlam bağlantı bana aitti tahmin edebileceğiniz gibi. Bu arada 20 metre ötede başka bir kamp çadırında aynı şekilde Starlink mini antenini gördüm. Anladığım kadarıyla, tabii ben yeni kullanıyorum ama kamp bölgelerinde özellikle Avrupa'da oldukça yaygın kullanıma sahip bir ürün. Aldığım hızlar 170 ile 230 megabit arasında değişkendi. Ama bağlantı sorunu ve takılma gibi bir şey yaşamadım. Her şey oldukça akıcı ve kullanışlıydı. Sadece bir kere gece yarısı bir bağlantı problemi oldu. Onda da zaten uygulama bir hata olduğunu ve düzeltilmeye çalışıldığını söyledi. Yaklaşık 1-2 saat içinde de problem giderildi ve bir daha aynı şeyi yaşamadım. Şimdi neden 89 Euro'nun böyle bir tatil kullanımında çok daha avantajlı ve ekonomik olduğunu sizlere rakamlarla açıklayayım arkadaşlar. 221 GB tükettim ve 89 Euro ödedim bu tatilde. Varsayalım mobil veri kullanabilmeye uygun bir bölgeydi. Kaç para öderdim sizce? Hemen kullandığım RedTigo uygulamasına girip baktım. Ve 100 GB için 69.90 USD ödemem gerektiğini gördüm. Bu hesapla 220 GB veri için 145 Euro gibi bir para ödemem gerekirdi. Kaldı ki 89 Euro'yu bir ay için ödüyorum. Yani sürekli kamp ya da lokal internet kullanmadığım bir durumda olsaydım bu performansa tahminen 750 GB gibi bir kotayı zorlardım bir ay içinde. Ve bu kadar yoğun bir data tüketimi için klasik yöntemlerle aşağı yukarı 485 Euro gibi bir para ödemem gerekirdi.
İşin özü kullanım pratiği ve sunduğu hız ile özellikle böyle peakdo gibi güzel aksesuarların da desteğiyle tamamen bağımsız ve hızlı bir internete sahip olmak oldukça avantajlı bir durum. Özellikle benim gibi internetin çekmediği tatil bölgelerinde tatil yapıyorsanız ya da herhangi bir sebeple yollardaysanız ve hızlı bir internete ihtiyaç duyuyorsanız. Sosyal medyada paylaştığım bir video vardı. Arabayla İsveç'te otobanda giderken bile bana 130 megabit hızlarına kadar hız sunabiliyordu hareket halindeyken. Yani tabii ki GSM'le de bu hızlara ulaşma imkanımız var ama hiçbir sinyalin olmadığı bir yerde olduğunuzu düşünün ve açık bir alanda olduğunuzu, yine bu hızları alabilecektiniz. Bu arada tekrar ekleyeyim, Türkiye'de kullanımı mümkün değil henüz. Hala onay aşamasında olduğu görünüyor internette sanıyorum girdiğinizde. Buradan alıp orada kullanır mıyım diye soranlar çok var. Buradan alıp orada kullanamıyorsunuz çünkü orada bağlantı sunmuyor bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla diğer arkadaşların tecrübelerinden. Ve Starlink kötüye kullanım tespit ederek sizin hesabınızda bloke edebiliyormuş. Sanıyorum bu yaptırım da bizim yetkililerin Starlink'e uyguladığı bir yaptırım. Çünkü bundan bir sene önce, 1,5 sene önce tahmin ediyorum, buradan alıp orada kullananlar, hatta videolarını yayınlayanlar da vardı. Starlink ile ilgili sorularınız varsa yorumda bana yazın arkadaşlar. Ürün bende, kullanmaya devam edeceğim. Bu arada şöyle bir detay söyleyeyim, aklıma geldi. Ben bu 89 euroluk paketi şu anda dondurabiliyorum sınırsız olarak. Çünkü ihtiyacım yok, artık eve geldim. Paketi donduruyorum ve ihtiyacım olduğunda ne zaman tatile gidersem ya da buna ihtiyacım olan bir bölgeye gidersem tekrar aktif edebiliyor ve sadece o aktif ettiğim dönem için para ödüyorum. Bilginiz olsun. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.